Arkadaşlar ben kontrol ettim YouTube'un e, şey videosu çekiyor. İnsanlar da herhalde bunun gibi çekiyorlar.
Evet arkadaşlar, öyle çekiyorlar.
<laughs> Evet. Biz de video çek- Acaba biz de mi oyun videosu çeksek? Nasıl çekeceğini bilmiyoruz arkadaşlar. Yorumlara yazın he.
Ben biliyorum arkadaşlar.
Nasıl? Nasıl?
Tabletini ver.
Burada önünde.
Al, sen al, sen al. Al. Ben kendim.
Arkadaşlar ben bir videoyu geri döneceğim geleceğim. Voletse. Aga bence sen...
Lan sana al.
Ayga! Bence senin tabletinde video çekelim. Ama Roblox'un silindik ya. Ro- Roblox videosu çekeceğim.
Roblox benim mi? Ben de Roblox videosumuz. Benim Roblox'um yüklü.
Arkadaşlar orada size bir şey hatırlatacağım. Cumartesi on üç sıfır sıfırda Yalova'da kar bekleniyor. Evet.
Arkadaşlar bir de pazar günü pazar pazar günü e, oyun videoları çekeceğim.
Ha.
E, cumartesi günü, cuma günü öyle e, oyun videoları çekeceğim.
Üf kafa arayı.
Bugün de oyun videoları çekelim. Aga.
Arkadaşlar benim ayağım biraz sakat olabilirdi.
Aga al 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 al.
Bak.
Al al al. Al şunu al. Arkadaşlar şimdi oyun oyun. Şuna bakın.
Hmm. Oldu. Bak böyle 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 böyle. Puh. Komechi tam komechi moi.